Hoş geldiniz.
Sayın Valim, bunları velilerimiz yaptılar. Öğretmenlerimizle beraber evlerde yapılıyor bu kostümlerin çoğu.
Değerli Türk büyüklerini tekrar yaşatmak ve anmak için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Yavrularımızın, çocuklarımızın Türkiye yüzyılına hazırlanması için Milli Eğitim Bakanlığımız olarak, diğer paydaş kurumlar olarak çok önemli, çok ciddi hizmetleri ülkemizin genelinde olduğu gibi ilimizde de biz de il çapında yürütüyoruz, yürütmek için gayret sarf ediyoruz. Yaklaşık 200 civarında proje, 4 milyar lira değerinde projeler ilimiz genelinde yürütümü devam ediyor. Tarih Yazan Çocuklar projesiyle çocuklarımıza böyle bir imkanı sunmayı planladık ve başladık. Bizim tarihimiz hakikaten çok zengin bir tarih. Hem tarih olarak zengin, hem de beşeri kaynak, insan, yetişmiş insan unsurları, örnek insanlar olarak zengin. Rol model çağımızda çok önemli. Rol modeller lazım, güzel örnekler lazım. Genelde bugünün dünyasında hep sanal dünyada sanal modeller var, sanal örnekler var. İşte bu sanal örnekler, sanal modellemelerin ötesinde biz tarihimizde yer almış, başarısıyla, keşifleriyle öne çıkmış ve tüm insanlığa faydası dokunmuş olan birçok şahsiyetimiz, ecdadımızdan birçok insanlar gelmiş geçmiş. İşte biz bunları yavrularımıza tanıtmamız gerekiyor. Bunlardan alacakları feyizle, bunları örnek alarak oluşturacakları vizyonla inşallah Türkiye yüzyılında ülkemiz için çok daha güzel hizmetleri bu yavrularımız başarmış olacaklar.
Merhaba arkadaşlar, ben Tomris Hatun.
Merhaba arkadaşlar, ben Lefter Küçük Andoniadis.
Merhaba arkadaşlar, ben Metin Oktay.
Sahada rakip olabiliriz ama hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Vecihi Hürkuş. Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biriyim.
Ben Seyit Onbaşı, Çanakkale Savaşı'nda 215 okkalık top mermisini o anda gelen imam gücümle sırtladım.
Diyarbakır Emniyet Müdürü görevini icra ettiği dönemde şehit edildi. Geceleri tedbirli kıyafetle sık sık esnafı ziyaret eden, makam aracıyla yolda gördüğü yaşlıları evlerine bırakan yardımsever bir polisti.
1910 yılında Selanik'te doğdum. Büyük çalışmalarla dünyaca tanınan bir matematikçi oldum.
Ben Fatih Sultan Mehmet Han.
Arkadaşlar, ben Mevlana Celaleddin. İyiliğin elçisi, gönlün eriyim.
190 kilo dünya rekoru. İnanılmaz bir şeyi başarıyor Naim. Teşekkürler Naim Süleymanoğlu.
Ben Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve Cumhurbaşkanıyım.
Korkma! Korkmadım. Ben Maraş'ta gönüllü imamlık yapıyordum. İmamlık yaptığım caminin biraz altındaki küçük dükkanda süt satarak geçimimi sağlıyordum. Bu nedenle bana sütçü imam derler. Korkma! Korkmadım. Ben Çete Ayşe. Korkma! Korkmadım. Benim adım Nezahat Onbaşı. Korkma! Korkmadım. Ben Tayyar Rami.